Dediğin asıl şimdi başlıyor.
He, daha değil de haber vereceğim ben sana.
Bu ne kanka?
Beyler. Gök lan numara gözükmesin bir dakika.
Oğlum çok güzel.
Arayacağım.
Gökolaf'a konuşacağız şimdi.
Kimden bu?
Heh.
He?
Abi selamlar.
Layısikos, teşekkür ederim abi, çok güzel. Keyfi bak.
Adamın haberi yok.
Ne haber abi, nasılsın?
İyiyim kral, sen nasılsın?
Sağ olasın abi, şu an canlı yayındayız.
Eksik olmayın abi.
Selam söyleyebilirsin istersen. Hangi kamera çekiyor? Şuradan bir kamera çekiyor muhtemelen. Okey. Gökolaf abimiz.
Yayına verelim.
Yayına verelim. Testo var yanımızda abi. Senin hakkında sağ olsun iyi şeyler söyledi. Konuşturmak istedik bir de sizi.
Ya darladılar zorla. Konuşturmak için.
Evet, yani yılların beklediği an bugüne nasipmiş o zaman.
Evet. Görüntüyü verebiliyoruz mu?
Görüntüyü nasıl verebiliriz kanka biliyor musun?
Görüntüyü veremezsin. Verebilir misin?
Şöyle kamerayı ben böyle <laughs> yansıttım ama onu görmezsin. Onu görmezsin.
Yo, izleyiciler için diyorum, ben görürüm de.
Sesini duyarsın. Aa, telefon numarası.
Yo yo gözükmedi.
Yok yok gözükmedi ya.
Kanka tamam.
Aman aman reis aman.
Şu an ekran kaydını mı alayım?
Kanka baksana olayı.
Numarayı kaydedersen isim olarak.
Tamam, dokunmazsan bir şey olmaz kanka.
Tamam.
Şöyle dursun. Okey. Evet.
Keyfi var mı ne amına koyayım?
Sesin gidiyor zaten ya. Yaklaştırırsın mikrofona.
Lan.
Yine inşallah pire işemanısını anlat.
Yok öyle bir şey yok. Bunu ısrarla doğrusunu söylüyorlar da ben de dedim böyle bir şey yok da.
Onu bana okullarda soruyorlar ya. Abi ya, tadı nasıldı falan diyen oluyor umarım.
Yani o kadar topluluk içinde de utanç verici. Ya ben onu zaten bir yani espri olarak söyledim de çok ciddiye alıyor işte sosyal medyadaki insanlar.
Ya senin dediğin her şey ciddi alıyor. Bizim zaten ana sınıf arkadaşı olduğumuzu falan sanıyorlar kanka.
Ya sosyal medya işte yapacak bir şey yok. Sen bu saatte uyurdun normalde.
Ya işte Tuna'ya video çekiyorduk.
Vay. Oğlum bunlar
Yok yani vücutçu adam erken uyur.
manitaymış lan bunlar.
Yo yo.
Bu ne ya?
Tuna'ya video çekiyorduk. Tuna'nın videosu vardı o yüzden. Ben de açamadım telefonu zaten. Ebo'nun aradığından haberim vardı. Çocuklar yazmış da. O yüzden geç döndüm.
Ne, siz tanışıyor musunuz?
Yok, ilk defa tanışıyoruz biz.
Yok hayır, bana bizimkiler yazmış, yayını izleyen çocuklar, o yüzden.
Valla ben...
Abi bir uzatmaya gerek yok.
Yo.
Bitirin bu kırgınlığı. En yakın zamanda da bir araya gelin. Bir Gökolaf ziyaret gelsin.
Bak.
Bitirin bitsin muhabbet ya.
Açıkçası spesifik.
Hadi hadi.
Hadi hadi, evet evet.
Duyamıyorum bir saniye.
Ha, bunun sözünü versin.
Onu da İbrahim kanalında yayınlayın.
Bunun sözünü ver abi.
Benlik bir şey yok. Bak çok darladılar. Yok arayalım edelim falan filan. Tamamen bu adamın başından çıktı.
Ya zaten reis şimdi ortada spesifik zaten hani insanların sandığı gibi böyle bir kaotik bir durum yok.
40 defa dedim ama.
Yani onların hani insanların sizin de tahmin ettiğiniz gibi böyle spesifik çok kaotik bir durum yok. Hani bizim Tayland'da zaten hani tanışmamız, o da kendisi de katılacaktır. İşte Mart ayıydı herhalde sanırsam. Mart mıydı?
O kadar net hatırlamıyorum da kıştı sanırım.
Ya işte Şubat Mart'tı. Hani bizim zaten görüşmeye kesişimiz de Eylül falan, hani 6-7 aylık bir süreçti. Hani o süre zarfında çok güzel vakitler geçirdik zaten. Beraber içerik ürettik. Çok makara şeyler de yaptık, ettik, güldük, eğlendik. Ama günün sonunda çok fazla uyumlu olmadığımızı düşündüğümüz için hani öyle bir sekanslar kaydı.
Hayır uyumlusunuz abi. Hayır uyumlusunuz. Buna inanma. Hayır uyumlusunuz.
Ne zaman bir araya geliyorsunuz abi? Biz insanlar görmek istiyor bak. Herkes duygulanmış.
Ben yayında da dedim, ben kimseye zaten kapımı kapatmıyorum.
Tamam, ne zaman ziyarete gideceksin?
Vallahi ya adamı da darlamayalım şimdi. Ya
Abi seni darlamak mı oluyor? Ne zaman gelsin seni ziyarete?
Ya yok.
Misafirin gelecek.
Darlamalık bir şey. Ya dediğim gibi darlamalık hani bir durum da yok. O Tayland da biliyor yani kaotik bir durum yok zaten ortada.
ben sana zaten
Hani böyle hani
E tamam o zaman abi biz niye aradık adamı? Barışmış. Abi sen olsun, siz yine beraber bir fotoğraf verin bizim hatırımıza ya. Abi 70 bin kişi izliyor. Aradık seni Gök abi. Sen de bizi kırma. Ne zaman gelsin yana Taylan abi? Veya burada görüşün fark etmez.
tamam. <laughs> Tamam o zaman Tayland'da biz onu zaten şey yaparız, ayarlarız hani.
ben bir şey araya gireceğim. Bundan 3-4 ay önce ben onun kanalına konuk olmayı teklif ettim.
Hı.
Yayında da dedim. O sadece o zaman programa uygun değildi.
Artık uygun.
Biraz hafif soğuk baktı. Nasıl desem yani.
Ya ben açıkçası o zaman hani Tayland'a da dediğin gibi hani böyle video veya hani fotoğraftan ziyade hani bir şey oturup konuşulacaksa hani biz karşılıklı oturup konuşmamız hani mesela böyle tabii Ebo sağ olsun hani böyle bir şey şimdi hani vesile olmuş oldu belki de
Öyle şey dedim.
Problem yok abi.
atıyorum ama hani onun dışında hani böyle daha çok oturup karşılıklı konuşmak taraftarındaydım. Hani o öyle olması gerektiğini düşünüyorum. O yüzden hani hani böyle daha çok hani ekran karşısında değil de daha çok hani birebir karşılıklı oturup.
Yok yanlış. Olur abi. O zaman abi yakın bir zamanda senin videona konuk oluyor. Senden gün ve tarih bekliyor Taylan.
Tamam.
Hala aynı fikrinde.
Geri kalanın hani Tayland'da zaten hani şey yaparız sen de böyle.
Abi çok teşekkür ederiz. Bir tanesin.
Ebo Show buna da tanıklık etti ya.
Aynen öyle. Yayındakilere bir şey söylemek istiyor musun abi mikrofonda?
Herkesi seviyoruz ya. Herkese selamlar.
Duydunuz beyler.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Abi herkese selam.
Aleykümselam.
Abi sen bir şey söylemek. Abi bu adamla da barış ya.
Ha bende bir sorun yok canım.
<laughs>
<laughs> Ben barışmam. <laughs> Eyvallah, selamlar, saygılar.
Eyvallah abi, çok teşekkür ederim bizi kırmadığın için.
Kim o ya?
Sağ olasın abi.
İyi yayınlar, görüşürüz.
Kusura bakma ya bunların şeyine. Şey yap.
Yok abi adamlarımız iyi bizim ya.
Küsmüyorsun.
Tamam.
Tanıştık bak ne kadar samimi olduk gördün mü? 10 numara adammış, suç sendeymiş. Abi görüşürüz.
Ne yaptın sen de?
Allah'a emanet.
Kanka Mertcan gidiyor.
Suç sendeymiş birader, adam ne kadar tatlı bir adam ya. Öyle değil mi? Ben mi yanlış gördüm?
Kanka ikimizde de suç muç yok aslında. O da onu.
Sende varmış biraz, varmış ben anladım. Artık biraz kırgın sana.
Kimdi? Edo, İbo.
Sen işlemişsin galiba. <laughs> Eto ne abi?
Değil, Edo değil mi?
Ebo.
Ebo.
<laughs> Abi abi bir o eksikti söyle abi.
Kanka biraz da modum düştü benim. Tamam mı?
Aha. Sen yokken biz çok eğlendik yemin ederim.
Ben az siktir.
Allah belamı versin.
Tamam o zaman beni salın gideyim amına koyayım.
Ya abi o 3000 liranın hakkını vermek lazım. Bir daha bu yüzünü gösterir mi? <laughs>
Ne 3000 lirası verdin, bir sik vermedin ki bana amına koyayım. Hani nerede?
Tamam yayından.